Seni var ya bak.
Hiçbir şey değişmemiş.
Siktir git amına koyayım, sanki bana şey ya bu da.
Umurumda değil. <laughs> Ulan bu rap şeyi <laughs> seçimi bizi kavga ettirdi ha, yemin ederim.
Vallahi dostluk bitti ya beyler, bir daha, bir daha görüşmeyelim amına.
Gazapizm, evet Gazapizm hiç koymamışlar. Benim de çok sevdiğim var Gazapizm şarkıları. Az siktir, Uzi Hızlı Sokaklar.
Of.
Doğru doğru doğru.
Aa, Hızlı Sokaklar da çok iyi, evet.
Saygı duymuyor, saygı bekliyor. Haklısın, özür dilerim. Osman kusura bakma birader.
Ben mi saygı duymuyorum?
Yok hayır ya. Bak işte bundan özür mü dilenir amına koyayım? Bu salağın teki ya.
Geri zekalı.
<laughs>
Tam şurada diyeceğim ki kanka kusura bakma hani ben gerçekten az önce sana kendim söyledim, sana aynısını yaptım falan diyecektim. Hemen bir savunma sistemi devreye girdi.
Abi şu an büyük gerginlik var ya. Gerçekten bu gece bir uyku yok ikimizden birine.
<laughs>
<laughs>
Osman senle var ya böyle butona